Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün hep birlikte aklınızdaki insanla bir geleceğiniz olup olmadığını ve niyeti ciddi mi ya da bu ciddi bir ilişki mi? Sizin enerjilerinizle buna bakacağız. Buna dair bir yorum yapacağız. Hem de siz ne yapmalısınız? Karşı tarafın tavrı, huyu nedir? Ne yapmaya çalışıyor? Bunu öğreneceğiz. Tabii bu yeni başlayanlar için, hani tam adı konmamış ilişkiler için de uygun olacaktır. Geleceği bilmek açısından. Aynı şekilde hani ex partnerler döndüyse ya da aklınızda herhangi biri varsa, yani geleceğe dair niyetle tamamen bu insanla ilişkideki konularda. O yüzden ben yine söylüyorum, uyumlandığınız takdirde, benimle kendinize rezone olduğunuz yerleri gördüğünüz ve bulduğunuz takdirde dinlemeniz sizin için faydalıdır. Tamam, şimdi şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. İlk önce şöyle şu insanla size bir bakalım, durumlar neler, karşı tarafın kişiliği neler, sizin kişiliğiniz neler. Her şeyden önce bir karşılıklı enerjiyi yorumlamak istiyorum ben. Hayır. <laughs> Rolex hayır. Tamam, şöyle bir bakalım. Kılıç Kraliçesi, Kupa Üçlüsü, Değnek Ası, Şeytan, Joker, Güç, Mahkeme ve Değnek Altılısı. Şimdi şöyle bir durum var arada ilk öncelikle. Size baktığımda bir kere tamamen bu insanı şu an açık oynamıyor olabilirsiniz. Yani özellikle yeni başladıysanız biraz soğuk yaptığınız, tanıma yolunda ilerlediğiniz noktalar olabilir. Eğer bu kişiyi tanıyorsanız ya da zaten bir ilişki içerisindeyseniz de yine de şu dönem sizin biraz soğuk veya kapalı olduğunuz bir dönem diyebilirim. Buna ya bu ilişkinin üçlü bir ilişki olması etken olmuş, ya çevreden aile figürlerinin hani ilişkiye burnunu sokması, ya da şimdi burada her tür ilişkiyi yorumladığımız için bu kadar çok senaryo çıkıyor kartlardan. Ya da şöyle bir şey, bu insanın ortamından dolayı siz kendinizi bir soğuk geri tutmuşsunuz. Bu kişiden emin olamadığınız noktalardan dolayı. Hani bu daha çok yeni flörtler için geçerli son söylediğim. Ama geri kalan özellikle aile ya da üçüncü kişi karışması da hani birbirini zaten tanıyan insanlar için geçerlidir. Ya şimdi bu insana karşı bir arzunuz var, hem de çok yoğun geliyor ve fark etmeden sanki bir bağımlılık da geliştirmişsiniz gördüğüm kadarıyla. Yani normalde hani deriz ya, ilişkide bağımlı olmamak gerekiyor. Bu insana gereğinden bir tık fazla değer vermiş olabilirsiniz. Ya da düşünce dünyanızı, fikrinizi çok fazla kurcalıyor olabilir. Çünkü bir bağımlılık geliştirilmiş. Bunun yanında cinsel bir birlikteliğe girilmiş olabilir bu kişiyle veya sadece ilişkiniz bunun üzerine kurulu olabilir. Bu da var. Şeytan kartıyla beraber burada bunu yorumluyorum.
Ama benim net gördüğüm, hani bunların olabileceği gibi hepsinin yanında bir bağımlılık geliştirildiği bu insana karşı. Ama yine de zihin dünyanızda bu kişiyi çok fazla düşündüğünüz için böyle bir soğuk durma, soğuk yapma enerjileri içine giriyorsunuz. Şimdi karşı tarafa baktığımda da bir kere Joker kartıyla açıp değnek altılısıyla bitiriyor. Ya ilişkilere biraz şöyle bakan bir tip kendisi. Hani şu an sizinle olan ilişkisinden bahsetmiyorum. Genel olarak ilişkilerde biraz lay lay lom bir tipi, lay lay lom bir havası olduğunu söyleyebilirim. Hani hayata karşı tutumu da aynı şekilde böyle olabilir. Çünkü güçlü olmayı, güçlü gözükmeyi seven birisi. Yani otorite olmayı seven birisi. Ama bir şekilde ben bu insanın kadınlara karşı böyle bir zaafı olduğunu vesaire de söyleyebilirim. Hani nasıl desem, bir kadını ya da güzel bir hanımı kırmamak için gerçekten şekilden şekile girebilecek bir insan gibi. Ama bunu kötülemek için söylemiyorum. Yani böyle bir enerji yansıtıyor. İlişkilere de biraz böyle şey gözüyle bakan birisi gördüğüm kadarıyla. Hani kazanabilir miyim, kazanamaz mıyım, yendim mi, yenildim mi? Hani ilişkide böyle bir durum olur ya, ben yenildim, ben yendim. Biraz o tarzı var kendisine. Şimdi burada ama bu kişi bir şeyleri çok dert edip ipleyecek, saplayacak bir karakter değil. Onu söyleyeyim. Bazen bu insanı soğuk yapsanız bile çok ciddi belki tepkiler alamayabilirsiniz. Rolex gider misin? <laughs> Çok ciddi tepkiler alamayabilirsiniz. Sabote ediliyorum, kusura bakmayın. Ama şöyle bir şey, şimdi bu insanın da söylemek istediği anladığım kadarıyla ya da sizinle konuşmak istediği bir takım konular var. Ama bunları dile dökme konusunda çok iyi de değil. Yani normalde belki iletişim kurma konusunda iyidir ama ciddi konulara gelince iş bir ciddiyeti olmayabilir. Yani konuşamıyor olabilir aslında, ciddiyeti olmayabilir derken konuşamıyor, ciddi şeyleri dile getiremiyor olabilir. Ve bazıları için de bu dediğim gibi kupa üçlüsüyle beraber üçlü bir ilişkiyi veriyordu. Hani karşı tarafın bir mahkeme süreci olabilir bununla ilgili. Bir boşanma vesaire gibi. Ya da direkt belki de karşı taraf hani adliyelik bir insandır. Böyle bir mahkemesi de varmış gibi gözüküyor. Yani biraz kafası da dolu ve meşgul birisi benim gördüğüm kadarıyla karşı taraf. Genel olarak enerjiler bu şekilde ama nasıl desem, sizde ben şeyi daha ziyade gördüm. Hani bağlılık geliştirmeye biraz fazla yatkın olabilirsiniz gerçekten insanlara karşı ya da güzel sözler duyduğunuzda ya da iyilik gördüğünüzde hani bir anda ona bağımlı oluyor olabilirsiniz gibi bir hal var.
Tamam, şimdi şöyle bir de karşılıklı enerjilere bakmak istiyorum ben. Daha ziyade siz bu insana verdiniz ama bu insan size tam vermedi. Şimdi yine bir bakalım karşılıklı enerjilerde. Siz bekleme enerjisindesiniz <laughs> zaten. Direkt Azize ile açtık. Bakın yine kupa üçlüsü geldi. Kartları karıştırdığımız halde. Demek ki bu kupa üçlüsü sizin için sorun yaratan bir konu. Ya bu insanın çevresi ya olduğu başka bir kişi. İmparatoriçe ve para beşlisi. Böyle karşı tarafa bakalım. Ya yine Joker'le açtı. Şu kartları daha da iyi. Ya görüyorsunuz karıştırıyorum yani. Evet hep alttan alıyorum ama kartları karıştırıp alttan alıyorum sonuçta. Yıldız. Kupa şövalyesi. Para altılısı. Size karşı aslında bakın ciddi niyetlerle gelmeyi düşünen birisi bu. Yani merkeze kupa şövalyesini koydu. Ama şöyle bir şey var. Şimdi sizin karşı tarafa enerjinizde bir bekleme enerjisi var. Hani bu Azize cinsel beklemeyi de anlatır. Yine onu da söyleyeyim. Arada bu tür ilişki yaşayanlar için. Ama genel olarak siz bu kişiden bir şeyler bekliyorsunuz ve hani çok bir şey yapmıyor olabilirsiniz beklerken. Biraz böyle tamamen enerjinizi bu kişiyi beklemeye adamış gibi bir tablo var önümde. Çünkü Azize ile açıyorsunuz. Karşı taraf yine deliyle açıyor. O umursamaz tavrıyla. Daha sonrasında bu ilişkiye bakış açınızda bir karamsarlık olduğunu söyleyebilirim. Yani gerçekten bir mesafe olabilir aranızda. Bu yüzden belki olmaz. Hani imkansız düşüncesi olabilir. Ya da belki de istiyorum ama nasıl olacak? Hani böyle bir imkansız, depresif bir enerji yansıtıyorsunuz bu ilişkinin içerisinde. Bu biraz olumsuz yansımış size. Ama şöyle bir şey var. Şunu beğendim. Kupa üçlüsünden sonra İmparatoriçe kartı geliyorsunuz. Yani araya kim girerse girsin ya da bu kişinin çevresinde kim olursa olsun ben imparatoriçeyim dediğiniz bir nokta var. Ben güçlüyüm. Hani tamam bir depresif mod, bir bekleme enerjisi, bir yalnızlık enerjisi gözüküyor sizde. Özellikle para beşlisiyle beraber şurada. Komik bir karttır para beşlisi. Hem fakirliği, fukaralığı hem de yalnızlığı anlatır. Yani üzgün sakatlar, sakat adamlar gibi hani <laughs> yaydığınız enerji bu. Ama içten içe hani ben bir imparatoriçeyim, ben güçlüyüm. Hani bana bir şey olmaz ya da işte hani ben iyiyim. Bir şekilde hani şimdi kabul edilmezsem sonra kabul edilirim, hatası anladı. Yani öyle kendinize olan bir güveniniz var ama güzel bir güven bu. Ego gibi değil, anlatabiliyor muyum? Hani o bolluklu bir güveniniz var. Gerçekten karşı tarafa hani ya da birilerine sevgiyi güzel bir şekilde yaşatabileceğinize dair bir inancınız var.
Nasıl depresif ve yalnız bir enerji yansıtsanız bile, hatta üçlü şeylerden ya da çevredeki insanlardan rahatsız olsanız bile burada kendi gücünüzü net bir şekilde en azından koruyabiliyorsunuz. Bu güzel, bu çok güzel hatta. Zaten şimdi şöyle bir şey de var. Bu insanda sizi hani tamam düşünce dünyasında çok ipliyor, saplıyor, çok böyle düşünüyor, ekstra ekstra düşünüyor diyemem. Ama yıldız kartıyla beraber burada size güzel bir enerji yansıtıyor açıkçası. Yani şu var bu insanın gözünde, şöylesiniz. Ya yıldız bir kere hem parlak olduğunuzu, parladığınızı gösterir. Bu kişinin dikkatini çektiğinizi, size hayal ettiği... <laughs> O ses neydi ya? Çok özür diliyorum. Benim boğaz çakrası, evet geçen birisi mesaj atmış sizin boğaz çakrası inanılmaz tıkanıyor diye. Evet tıkanıyor, doğru. Bu ses de tamamen boğaz çakrasıydı yani. <laughs> Nefret ediyorum videoda şöyle şeyler olmasından. Neyse. Size hayal ettiği durumlar var ve çekici buluyor. Yani bir de şöyle bir şey. Hani yıldız kartı şeyi de anlatır, bir şansı da anlatır. Sizin için bu benim şansım olabilir ya da bu insanla tanıştığım için çok şanslıyım dediği bir nokta var. Zaten şimdi sizde kupa üçlüsü enerjisinin çıktığı yerde kendisine kupa şövalyesi geliyor. Siz sanıyorsunuz ki duyguları bir başkasıyla da paylaşıyor ya da bir başkası da var bu duygusallığa giren ama şimdi ben bu kişide kupa şövalyesinin merkezde, bakın 2 2 tam ortadaki kartlar merkez. Merkezde çıkmasıyla beraber şöyle bir şey söyleyeceğim. Ya evet, duygusal bir niyeti size karşı net bir şekilde var. Duygusal adımlar atmaya dair bir niyeti net bir şekilde var. Ve zaten sizinle bir şeyleri paylaşmak istiyor. Bir paylaşım içinde olmak, paylaşım yapmak istiyor bu kişi. Hani şöyle paralar da burada çok çıkmış. Bu kişi gerçekten iş yerinden biri de olabilir. Bir patron da olabilir. Ya da daha öncesinde gerçekten parasal mevzuda alma verme işi de olabilir. Ama net bir şekilde benim gördüğüm daha ziyade bu insanın sizinle paylaşım yapma isteğinin olması, ama bazen kendisi de emin olamıyor burada kupa dörtlüsüyle beraber. Şimdi sizin para beşlisi yansıttığınız yerde kendisi de kupa dörtlüsü yansıtıyor. Siz her ne kadar kendinizi işte yalnız, bırakılmış ya da böyle olmayacak gibi hissetseniz, o enerjiyi yaysanız karşı tarafta şöyle bir şey oluşuyor. Ya herhalde gerçekten olmayacak. Yani ben göremiyorum, ben çok bilemiyorum bu durum olur mu olmaz mı? Size karşı böyle yansıttığı bir enerji var ama ben karşı tarafa baktığımda gerçekten hani kötü bir, olumsuz, negatif bir enerji yansıtmıyor. Yani sadece bu insanın kendi huyunda da vardı bu Joker kartı. Biraz deli. <laughs> Biraz deli, biraz umursamaz, biraz takmaz. Ya da bunu enerji mabında yansıtmaz bir şeyleri taktığını. Böyle bir havası, böyle bir yapısı var diyebiliriz.
Tamamdır. Şimdi bu insanla aranızda olabilecek olan gelişmelere bakmak istiyorum. Yani ciddi niyetli mi gidecek? Nasıl olacak? Arkadaki tak tak tuk sesi için kusura bakmayın. Rolex kemikle oynuyor. <laughs> Ev çok küçük olduğu için onu odaya koyamıyorum. Hemen geliyor. Ya da kapısını kapatsam odanın, o zaman da ağlıyor biliyorsunuz, bir videoda da ağlamıştı çünkü. Zaten onu böyle bir odada kapalı tutmak da istemiyorum. Sonuçta burası onun evi. Ama gelin görün ki ben onu hiç rahatsız etmesem bile o benim videolarımı sabote etmeye bayılıyor. Ama zaten hep vardı bizde böyle bir enerji. Yani ben video açtığımda kapı çalması, ezan okunması, böyle bir sabotajlar, bir şeyler hep var benim videolarımda. Şurada video çekmesem, otursam, açılım açılım yapmasam hiç ses olmaz ha. <laughs> Tamam. Şöyle hem gelecek enerjileri hem şöyle karşılıklı neler olabilir bir bakacağız. Şuradan başlayalım. Kupa ası, asilanta, sözleşme, aşk, mutluluk, birleşme. Ya zaten net bir şekilde bu kişiyle şu an hani burada aşk kartı çıktı, burada kupa ası çıktı. Bu insanla aranızda duygusal büyük bir fırsat olduğunu söylüyor bize. Biraz ama dengeler kurulmaya çalışıyor şu an gördüğüm kadarıyla. Yani şöyle bir şey, karşı tarafla net bir şekilde geleceğinizin başında büyük bir kupası var. Büyük bir şans, hatta aşk, bir mutluluk, bir birleşmeniz var bu insanla. Ama bazı şeylerin bunun için biraz dengeye oturması gerektiğini söyleyebilirim burada. Hani bir de şöyle bir şey var. Bu ilişkide benim aldığım bir mesaj var. Evlenmek istiyorsanız bu insanla kendinizi çok yıpratmayın. Yani çok paralamayın evlenmek için. O enerjiyi vermemeniz gerekiyor. Tabii herkes evlilik düşünecek diye bir şey yok. Ekstra bir şeydi bu. Güç, çapa, çağların şifacısı, doğuran kadın. Güzel kartlar geliyor. Yani ilk etapta bu kişiyle ben gidişatınızı güzel gördüm. Şimdi çapa kartıyla beraber burada özellikle niyeti ciddi mi dediğinizde ciddi düşünülecek. Ciddi başlangıçlar yapılacak ve yine güç kartıyla beraber aslında ben beraber bir güce ulaşacağınızı, beraber güçlü olacağınızı söyleyebilirim. Hatta yani aranızda şu an bir sorun varsa ya da adı konmamış noktalar varsa burada çağların şifacısıyla bu ilişkinin ya da bu ilişkinin gidişatının size iyi geleceği noktalar da olacak. Ve yeni başlangıçlar yapacağınızı da görüyorum. Yani doğuran kadınla beraber burada bu güzel bir ilişki. Eğer bu insanla evliyseniz de hani gelecekte tam ne olacak diyorsanız da belki bir bebek haberi bile gelebilir.
Tamam. Şimdi yine merkeze geldik. Denge. Bir şeyler dengeye oturtulması lazım demiştik az önce. Afyon, kararsızlık, lotus. Şimdi şöyle bir şey. Her ne kadar bir ilerleme olsa bile ilişkide ilerlemiyor gibi hissettiğiniz zamanlar olacak. Bu da iki taraflı kararsızlık yüzünden net çok büyük bir kararsızlık enerjisi yansıtılıyor burada. Bu da dengesizlikten yine şu en başında demiştik ki bir şeyler dengeye oturtulması lazım. Şimdi merkezde gerçekten bu kararsızlıktan çıkılacağı ve dengeye gelineceği söyleniyor burada. Yani gerçeği bulacaksınız. Gerçeğin ne olduğunu, bu kişinin hayırlı olup olmadığını ya da bu insandan gelen bir takım tekliflerle beraber geleceği olup olmadığını zaten anlayacaksınız. Ve Afyon burada bize ilişkide yani güzel şeyleri temsil eder. Güzel bir enerjisi vardır. İlişkinizde Afyon <laughs> enerjisi hakim olacak. Yani güzel bir ilişki içerisinde olacağınızı söyleyebilirim. Ama dediğim gibi önce şu merkezde bu kararsızlıktan çıkılacak ve dengeye gelmesi gereken konular dengeye gelecek. Bazı gerçekler görülecek diyebiliriz. Kılıç sekizlisi, Parsadra, kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı, yüzleşme, girişim, zafer. Şimdi şöyle bir şey. Bu insanla ilgili tabii her şey dört dörtlük değil. Bazen sizin kendinizi yine o yalnız depresif hissettiğiniz modlar olacak. Hatta bu kişiye ister istemez sırtınızı dönebilirsiniz. Ya da memnun olmadığınız bir durumdan, bir olaydan dolayı sırtınızı dönebilirsiniz. Özellikle yüzleşmeniz ya da konuşmanız gereken konular vardı ya. Ya hani bu insanın hani ciddi çok konuşamıyor diyordum. Buraya bir konuşma gelecek zaten her türlü. Yani bu kişiyle bir yüzleşmeniz olacak. Ve bu sizi bakın yine güzel bir enerji kartı çekmişiz. İyileşmenize teşvik edecek. Zaten şurada da bir şifacı vardı. Gerçekten aranızdaki durumların ve kafanızda koyduğunuz engellerin iyileşmesine doğru götürecek. Kupa dörtlüsü, Selçuk Sassa, kaygı, sarmaşık. Şimdi dıdıdıdım. Bu eğer üçlü bir ilişkiyse özellikle bu kart genelde üçlü ilişkiler için geldi. Çünkü Selçuk Sassa aldatan kişiyi anlatır. O yüzden söylüyorum. Bu üçlü bir ilişkiyse eğer, şimdi çok fazla kaygı enerjisi de bunlar olurken aynı anda oluyor bunlar. Bunlar olurken ilişkide hakim olacak. Ve yine ilişki potansiyelini görmeme durumu olacak sizin için. Hatta bir intikam almaya çalışma, hayal kırıklığı da gerçekleşebilir. Üçlü ilişki yaşayanlardan bahsediyorum. Ama eğer üçlü bir ilişki yaşamıyorsanız, sadece araya girmiş arkadaş, aile etkisi varsa da şöyle bir şey. Bu insanlardan bir intikam alınacak ama sizin ilişkinizin enerjisini yine de düşürebilirler enerjileriyle. Eğer hiç böyle kişiler yoksa da şöyle bir şey söyleyeyim. Aldatılmaya dair bir korkunuz olabilir sizin. Gelecekte bunlar olurken. Yani yine bir şeylere şifa inecek ama benim gördüğüm işte 3 tane senaryo için 3 tane farklı konudan bahsettim. Ama genel olarak o kart aldatma ilişkilerine geliyor.
Selçuk Sasa ile beraber. Aldatma enerjileri çok fazla kolektifte çıkıyor evet, ama özel açılımlarda da çok fazla. Yani hiç yapabileceğim bir şey yok. Değinmek zorundayım. Ben direkt üçlü ilişki açmam. Hep söylüyorum. Benden istiyorsunuz hani üçlü ilişkiler için, yasak aşklar için açılım yapar mısınız diye. Şöyle bir şey, ben kınamıyorum. Hiç kimseyi kınamıyorum. Özel açılımlarda hatta bilirler. Yani olabildiğince anlayış göstermeye çalışıyorum. Çünkü herkesin yaşam tarzı farklı. Kimseyi yargılamak bana kalmaz bir kere. Yani konu o değil. Ama direkt üçlü ilişkiler için ben açılım yapmam. Çünkü onayladığım bir şey değil kendi içimde. <laughs> Yani nasıl desem, hani kimseyi bunun için yadırgamam ama kendim gidip de hani yapabileceğim büyük konuşmayayım. Ama yapacağım ya da onaylayacağım ya da bir arkadaşım yaparsa ya da bir tanıdığım yaparsa onay vereceğim bir durum değil. Ama tekrar söylüyorum, benim burada işim size karşı bunu yadırgamak, yargılamak değil. O yüzden videoyu çekmemi isteyebilirsiniz ama dediğim gibi ben kendim bunu istemiyorum. Özel açılım isterseniz ama her şekilde yaparım. Hiçbir şekilde de sizi yadırgamam. Olabilir. Herkesin yaşam koşulları dediğim gibi farklı. Duygular farklı bir şey. Aşk farklı bir şey. Ben bunu biliyorum ama maalesef video şeklinde benden üçlü ilişki lütfen rica ediyorum istemeyin. Tamam. Şimdi şöyle bir devam edelim. Evet, bir aldatma geldi zaten. Bir aldatma ilişkisi ise demiştik. Aşkı bugün çağır. O senin ruh eşin. Tutku. Şimdi bu aldatma kartı aslında şeyler için geliyor. Dediğim gibi en sonunda gördük ya, direkt kılıç hediyesi gelmedi burada bu arada buraya. Hani karşı taraf sizi aldatıyor şeklinde bir kart gelmedi. Ama aldatma ilişkisi olacağına dair yoğun bir enerji olduğu için aldatma kartı burada evet geliyor. Zaten şimdi şöyle bir şey, çoğu için şimdi %60 için aldatma ilişkisi ise %40 için öyle değil. Bu aldatma kartını lütfen olmayanlar, ilişkide aldatma olmayanlar kabul etmesin. Ama genel olarak zaten kart dedi ki o senin ruh eşin ve bu ilişkide tutku enerjisi çok yüksek. Yani evet, birbirinizi direkt ruh eşi olmak zorunda değil bu insan ama birbirinizi tamamladığınız ve dengelediğiniz bir parça var. Hani gerçekten bu insanla olduğunuzda ya da konuştuğunuzda da içinize yaşam ve sevgi enerjisi yansıtan bir parça var. Hani sizi evrenle bir olduğunuza inandırıyor sanki bu kişi. Ve biraz bazı şeyler aranızda şu an rutine girmiş olabilir. Bu rutin yavaş bir şekilde, yani yavaşça bitecek. Ama bazı şeylerden şikayet etmemeniz gerekiyor. Yani bu insanla olmak istiyorsanız bu olacak bir şey zaten. İmkansız gözükmüyor.
Ama bazen bazı düşük ve karamsar enerjileri yükseltmeniz gerekiyor diyebiliriz. Aşkta geçmişini şifalandır kartı geldi bir de. Buraya bir tane daha almak istedim. Belki geçmişte bu kişinin yaptığı durumlarda kalıyorsunuz ya da belki bu yeni bir insan ama siz eski kişilerde yaptığınız hatalarda çok kalıyorsunuz. Bu yüzden korkuyorsunuz bu ilişkiye dair. Zaten burada sizin bence bir şey yapmanıza gerek yok. Yine çalışmalar yapabilirsiniz. Ama şifa inecekti zaten. Çağların şifacısı kartıyla onu söylemiştik. Hatta size bir iyileşme ve mutluluk da geliyordu. Ve sizin için bu kart geldi. Şimdi bu ilişki ciddi bir ilişki mi derseniz ben ciddi bir ilişki gördüm. Hani zaten kartlarımızı açtık ve baktık, özellikle çapa kartıyla geldi. Ama sizi belki kaygılandıran gördük enerji anlamında hala vardır. Güven problemi yaşatan durumlar var. Şimdi şöyle bir şey, bu insan size zaten duygusal bir adım atmış ya da atacak. Hani kupa şövalyesiyle gelmişti. Gelecekte vaat ediyor ama şöyle bir şey, ben bu kişiyle gerçekten ruh eşiniz diyemem. Çünkü burası kolektif bir yorum. Ya da bu insanla evet evleneceksiniz falan. Bunu söyleyemem. Kolektif bir yorum. Ama şunu söyleyebilirim. Yakın zamanda bu insanla yaşayacağınız olan gelişmeler bunlar. Bunu bilebilirsiniz. Hani tarot bir büyü değil, sihir değil. Ben çok önemli bir insan değilim. Hani böyle her şeyi bilip söyleyemem ama sizin enerjilerinize baktığımızda özellikle karşılıklı enerjiler kısmına rezone olduysanız diğer kısımları da lütfen alıp kabul edin. Sizin için faydalı olacaktır. Ve açılım bu şekildeydi. Umarım açılım beğenmişsinizdir ve umarım rezone olabilmişsinizdir. Eğer rezone olduysanız bana abone olabilirsiniz ve açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım için yorumlarda lütfen yazmayın. Aşağıda bir bilgi kutucuğu var. Orada benim Instagram ve mail adresim var. Yine de söyleyeyim. Instagram adresim tarotlavoisin burada yazdığı gibi. Gmail adresimde, yani mail adresimde tarotlavoisin@gmail.com. Oradan bana mesaj atarsanız geri dönüşleri sağlayacağımdır. Ama bazen mesaj atıyorsunuz sonra 30 tane soru işareti yolluyorsunuz. Buna hiç gerek yok. Ben mesajı gördüğüm gibi geri dönüyorum. Yani soru işareti, soru işareti, soru işareti <laughs> yapmanıza gerek yok. Özel açılımları da o şekilde gerçekleştiriyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.